Oh, terlikten çıkmışım ya.
Ana.
Sen uyumuyorsun Adnan.
Anne sen her sabah her sabah nereye gidiyorsun?
Babanın mezarına gidiyorum dua etmeye.
Gel kule gel. Anam diyor ben her sabah mezara gidiyorum.
Bu kadar zamandır her sabah.
Ne olmuş?
Geçen cuma öğle vakti de yoktun, yine mezara gitmiştin.
Cuma'ya gitmişim.
Cuma'ya. Kadınlar gelmez ki, cumadır bu.
Niye? Size cumadır, bize perşembedir.
Vallahi ben gidip bakacağım arkasından.
Dur abi ben de geliyorum.
Ya müfettiş gelecek diyoruz bugün yarın. Anam hala şaka zannediyor ya.
Muhittin, emin misin doğru istikamette gittiğimize?
Tabii beyefendi, haritadan takip ediyorum.
Başka yol yok muymuş canım? Allah Allah!
Beyefendi tabii ben de buraların yabancısı olduğum için.
İçimi dışıma çıkardın. Ben kullanacağım.
Aman efendim, olur mu öyle şey, rica ederim.
Rica etmedim Muhittin. Emrettim.
Hanidirler? Ha, aha. Ha işte sizin borunuz oraya kadar oğlum. Ondan sonra benim borum öter.
Muhittin rahat mısın canım?
Sağ olun Tuğrul Bey, gayet rahat.
Şoför müyüm ben senin edepsiz adam?
Ama efendim siz...
Kes Muhittin, kes Allah sen. Bak şurada bir eşekçi var. Araziye oyun gösterelim. Boşuna eşekçi yok demek burada. Arabayla buraya kadar. Bundan sonrasında eşekle devam edeceğiz. Makbuz almayı unutma Muhittin.
Tabii efendim, derhal.
Kolay gelsin dayı. Eşek kaç para?
Neye gidiyorsunuz çaya, sigaraya, benzine?
Belediyeye gidiyoruz, belediyeye.
Belediye kaçakçılığı? O nasıl?
Ne kaçağı köçeği yahu. Hadi uzatma lafı efendi. Ben önden gidiyorum Muhittin. Ben bu kravatlıyı aldım. İlginç. Yeah. Yeah.
İlginç. Tabii, tabii efendim. İyi, neyse ben de şunu alayım.
Dur, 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 dur. İkiniz birden gitmeyin.
Niye ki?
Huduttur burası. Mayınlı bölgedir. Bak patlaya patlaya her yer çukur oldu. Kaçakçılıkta önce eşek yollanır. Baktın eşek patladı, orada hebele dur. Yok patlamadı, bir bok olmadı, sen de onun peşine gidersin ya. Kaçakçılıkta kural budur.
Beyefendi gitti ama.
Artık o da onun eşekliğidir.
Beyefendi! Beyefendi! Müfettiş Bey! Tuğrul Bey!
Ne var Muhittin, ne var? Zor duruyorum eşeğin üzerinde. Konsantrasyonumu bozma benim.
Aman müfettiş bey, aman sıkı tutunun. Zira burası mayınlı bölgeymiş.
Ne diyorsun sen be adam?
Efendim eşekler binmek için değil, kontrol amaçlı salmak içinmiş.
Bunu niye bilmeden söylemediniz be adam?
Biz konuşurken sen bindin gittin kral.
Ne biçim konuşuyorsun sen benimle be eşek herif? Tövbe estağfurullah, ağzımı da bozdurdun.
Aman yarabbim, Allah'ım devlet zayiatı.
Böyle mayının üstüne düşmüştü. Sakın kıpraşma ha. En ufak bir harekette beyin patlar ha. <laughs>
Muhittin yardım çağır Muhittin. Oyalanma Muhittin. Hadi git çabuk yardım çağır.
Ta.